Ve bu kasabayı onun beni yok ettiği gibi yok edecektim. Planım dahiyaneydi. Ve siz eziklerin o her işe soktuğunuz koca burunlarınız olmasaydı başaracaktım da.
Ben ezik falan değilim.
Üzerine bastın.
Ha, Scooby Doo, günü kurtardın dostum.
Perikles de var.
Galiba suç dehası şeytani bir kuş bile kötülük sayfasını kapatabiliyormuş.
Ondan şüpheliyim.
<laughs> Sen de kimsin?
Bay E'nin iş ortağıyım. Perikles ona duymanız gereken bir mesaj bıraktı.
Afrodit'e o gizli formülü veren bendim. Bu iş halledildikten sonra asıl bulmam gereken malzemelerin peşine düşebilecektim. Önce 16. yüzyıl istilacılarının gemi manifestosu. Sonra kayaları delen sanayi tipi elmas matkap ucu. Ve son olarak da Dero Madencilik Şirketi'nin jeoloji raporları. Hamle sırası sizde Bay E.
Tamam, kısa bir ara verebilir miyiz? Bu şeylerin ne gibi işlevi olabilir ki?
Hayaletli hazinenin laneti. Buralara ilk yerleşen istilacıların geride bıraktıkları kadim bir hazine. Anlatılan efsaneye göre hazine altımızda bir yere gömülü ve anlaşılan da Perikles şimdi yerini bulmak üzere. Ve eğer bulursa bu kristal koyun sonu demek anlamına gelebilir.